Evet, kayıttayız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere neyden bahsedeceğim? Geçen arkadaşlarla 5 motor teker yapmaya gittik. Teker denemeye gittik. Öyle bir dedik hem sohbet muhabbet olsun, hem gidelim biraz alıştırma yapalım. Şimdi biliyorsunuz E5'in falan asfaltı öyle çok da iyi bir asfalta sahip değil. Ben lastikleri değiştirdim. Anlas bir anda sport var. Tutmaya tutar mı? Tutar ama hem çok dolu oluyor hem riskli, gerek yok dedik. Ne yapalım? Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkalım. Orada birazcık deneme yapalım. Hem kimseyi de riske atmamış oluruz diye düşündük. Arkadaşlarla buluştuk. İşte iki tane MT9 vardı. İki tane MT7 vardı. Birisi bendim. Ondan sonra bir tane X-Max'i arkadaşımız vardı. Onda da ya o tekere gelmedi de o muhabbete geldi. Hani biraz izleyeyim, muhabbet dönsün diye. Her şeyi güzel başladık. İyi güzel gidiyoruz. Ben video açılış, hani video çekiyordum da şey için yapmadım hiç. Hani açılış konuşması olarak bir şey düşünmedim. Dolayısıyla direkt kayda girmişim. Ve hani aralarda da arkadaşları falan çekiyorum diye çok fazla konuşmadım. Yani tekeri hakkını veren, gerçekten güzel yapan arkadaşlarımız var. Daha çok onları çektim. Ben de biraz alıştırma yaptım ama ya benimkiler öyle bir 4-5 saniyelik tekerler. Ya yaptık mı yaptık. Ama bir tane arkadaş var. Bir güzel yapıyor. Bak böyle bir şey yok yani. Hatta iki arkadaş çok iyi yapıyor. Onları videoya falan aldım. Şimdi daha fazla konuşmadan arkaya müzik bırakıp sizi o görüntülerle baş başa bırakayım. Yani ben çok keyif aldım. Sadece kendi yaptıklarım değil, arkadaşlarımın yapmış olduğu tekerler de o hakkını vererek yaptıkları da çok güzeldi. O görüntülere geçelim. İyi seyirler. Ha, bu arada ona geçmeden önce şuradan bir kaçalım da. Ya şey rica ediyorum sizden arkadaşlar, kanala abonelik atmayı unutmayalım. Öyle. <laughs> Öyle işte. Bağlayamadık. Neyse geçiyorum videoya. Görüşmek üzere. Bu 3. Oğlum ben gaz açıp yetişemiyorum ki buna. Lan yavaş. <laughs> Lan oğlum öleceğiz, yapmayın şunu. Ey yavrum ey. Biraz bekle beni. Biraz bekle beni, 50'lerde olabiliyor mu? 3'te yapamadım bu arada.
Kanka 3'te senin hatan ne biliyor musun?
Ne?
Sen elinle gidona bastırıyorsun, ondan gelmiyor. Bak şöyle duracaksın 3'te, şöyle duracaksın, şöyle çekeceksin. Önde hiç ağırlık olmayacak.
Bir deneyeyim. Kaçta? 80 falan.
80'de falan dene.
O bu iyiydi. Var ya tam bir trafik canavarıyız ha, ekibe bak. Ekip var ya harbiden trafik canavarlarıyla dolu. Gidiyor muyuz?
Dur lan dur. Fotoğraf. Abi o kadar çok hızlı geçiyorsunuz ki kayıt alamıyorum ki yetişmiyor.
Sen beni çektin ama orada bir tane değil mi köprü altında?
Senin yüzüne çektim de bunlar o kadar süratli geçiyor ki ben yetiştiremiyorum yani.
Ondan dolayı dedim sana FPS hiç diye.
Ya bu slow motion çekeceğiz o zaman.
<laughs> Lan Mami, lan ben sana normal yetişemiyorum ki sen tekerdeyken. Lan yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Kapanıyorum artık yetişeyim diye.
Oğlum adam 160'a tekerde gidiyor.
Senin bir hatan ne biliyor musun?
Heh.
Motor tekere geliyor ya.
Evet.
Korkuyorsun.
Önde kalıyorum değil mi?
Gaz kesiyorsun.
Devam vereyim mi?
Gazı bak, motor düşeceği zaman az biraz vereceğim.
Ama kafana geçirir.
Pompala kanka.
Sen gaz alıyorsun, ben debriyaj alıyorum ama korkuyorum işte fazla çıkar mı diye.
Debriyaj alıyorum ben, nasıl gaz?
Debriyajla mı alıyorsun sen de?
Ben hepsine debriyaj alıyorum.
Tamam deniyorum şimdi o zaman.
Bak motoru kaldırdın ya.
Evet.
Bir açıya geldi. Sen orada indiriyorsun.
Evet ve indirip bir daha veriyorum sonra.
Orada az biraz sal, biraz daha ver. Sal, biraz daha ver.
Çok ince.
Dikkat edin bak, rüzgar olayı fazla şey yapmayın, düşmeyin.
Pompala.
Deneyeceğim. Daha kas hafızası oturmadı bende. Kas hafızası oturmadı.
Ama en azından pompalamayı biraz yap. Sen kaldırıyorsun.
Kanka bak 2'de
Aha.
Güzel kaldırıyorsun ama devamı yok.
de kaldırıyorsun ya.
Evet.
2'de de kaldırıyorsun ya.
Hı hı.
El hassasiyetin hassas olsun. Pompalama olayını yap kanka.
Ama arka fren de ayağın hep olsun.
Hep orada benim ayağım.
Ya zaten panikle basıyorsun korkudan.
Basıyorumdur belki de, doğru.
Benden korkuyor muydun diyordun. Ben de teker yapmıyor diyordun. Evet. Hani kardeşim bir kere tekeri aldığını göremedik şurada adam gibi.
Tamam abi, ne yapayım abi, viraj var.
Ha.
Seni bekliyorum.
Tarsus buradan meydan okuyorum.
Oğlum viraj bizde de var. Gidonu kırıyorsun, viraj alıyorsun amına koyayım.
Ha.
Yok abi profesör.
Bunları daha bilmiyor. Abi ben böyle yapıyorum, abi ben şöyle yapıyorum.
Muhammed'in diline düştüm.
Şimdi akşam da gruplar diyecek ki 2 tane 9 deldim diyecek.
Ha onları deldim diyecek, evet.
<laughs> Duyuyorsunuz değil mi muhabbetleri?
Söylemeyeceğim. Onlar tekerdeydi.
Bak ben ağzımı açmıyorum.
Ben gidiyorum.
Ben alıştırmalara başlayayım. Bu sefer oldu da. Düşüyorduk. <laughs> İyi miydi? <laughs> Şu yol daha güzel. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Güzeldi vallahi, keyif aldım. Müthiş. Eyvallah. Can da güzel yaptın işaret yapıyor. Nefis diyor. Oh. Aa! Ulan kamera aşağı inmiş ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Çok iyiydi Mami, çok iyiydi.
Oh, harbi çok keyifliydi ya arkadaşlar. Hani bilmiyorum şarj yeter mi, buraları koyar mıyız ama var ya fena keyif aldım. Yandı. Hacı fena zevkli. Aman be kardeşim. Evet, ceza yedik. Gidiyor. Tersten gidiyor, cezayı yazın. <laughs> Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum burada durulur mu? Biz var ya hiç akıl fikir var ya, beyin yok ha. Bak geldik burada duruyoruz. Bir de ikinciye duruyoruz ha. Hani dinleniyoruz buraya. Çekler sigara falan içiyorlar. Biz de orada dinleniyoruz. Aa! İttir ittir ittir.
Sizi izlemeye geldim, ben ceza yedim.
<laughs> Adam bizi izlemeye geldi, harbi ceza yedi. Böyle bir şey yok ya. Ya arkadaşlar geldik burada. Lan boşaltmış ben diyorum niye gitmiyorsun? Geldik burada teker meker takılıyorduk işte. Dedik ki bir dinlenelim ama harbiden yorulmuştuk. Çektik motorları kenara. Arkadaşlar sigara içiyordu falan. Lan arkadaş bir baktık şey geliyor. Trafik polisi geliyor. Ya gidelim demeye kalmadı, adam geldi zaten yazdı cezayı. Ya bizim de var ya yaptığımız iş değil. Şu bu hani burada tam orada dinlenmek yanlış oldu. İleride dinlenmek lazımdı. Sağlık olsun. Bu da böyle bir gündü. Trafik cezasını yedik. Hepimize yazdı bu arada. Skuterlı arkadaşa da yazdı. Yani yemesek iyi olur muydu? Olurdu. Ama bedel ödendi arkadaşlar. Bedel ödendi. Şimdi ne yapacağız? Sakin sakin tıngır mıngır eve döneceğiz. Daha doğrusu bir kafeye gidip bir sohbet muhabbet ederiz. Yani geçmiş olsun diyelim. Hak ettiğimizi bulduk. Hani arayan aradığını buluyor arkadaşlar. Bir abonelik bir like atarsanız sevinirim. Ben bugünden çok keyif aldım. Her ne kadar ceza yemiş olsak da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Manzara da çok güzel değil mi ya?